Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler videolarımıza bomba gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Veci hocam, sıradaki videoda neler var?
Sıradaki videomuzda çok eğlenceli, çok çok eğlenceli konularımız var. 1. Matbaanın icadı. Dünyanın şekli, dünyanın şeklinden sonra neler olmuş? Yani bunun şekli fark edildikten sonra neler olmuş? Buhar makinemizin icadı ve tabii ki kütle çekim kanunu, o meşhur elma hikayesi. Bunlara değineceğiz bu videomuzda.
Yani önemli buluşlar ve keşiflerden bahsedeceğiz aslında.
Çok doğru. Evet.
Hemen başlıyoruz.
Haydi bakalım. Evet, matbaanın icadı. Matbaanın ilkel ve ilkelinin kağıt üzerine ahşap harflerle baskı şeklinde yapıldığı ve ortaya konduğu bilinmekte. Kağıdı kim Avrupalılar öğreniyorlar. Nereden öğreniyorlar? Evet, Çinlilerden öğreniyorlar ve elle yazılan kitapların çoğaltılmasını da hızlandırmak için birçok yollar arıyorlar.
Çinlilerden mi demiştik?
Bu noktada Alman Johann Gutenberg vardır.
Hı.
John ya da Johann Gutenberg.
Johann Gutenberg. Johann. Hı.
Johann diye ben de duymuştum ama tabii farklı söylenişleri var. 1440 yılında harfleri tahta veya madeni bir parçaya kazıyıp onları böyle yan yana dizip satırlar oluşturarak bu önceki matbaa, yani ilkel matbaa tekniklerine farklı bir teknik olarak ekledi. Ve bu yöntem de bugünkü modern matbaanın temelini oluşturdu. Yani kimmiş? Alman Johann Gutenberg. Ne zaman? 1440 yılında.
Orta Çağ'da yani daha 600 yıl önce.
Tabii ki.
Evet.
Evet, epeyce olmuş. Matbaanın icadı ile peki neler olmuştur? Bir kere artık kaynaklar çoğaltılmaya başladığı için bilimsel ilerlemelerin yolu açılmıştır. Çoğaltıldığı için artık bilgi çok hızlı bir yayılma seyretmiştir. Hızlı.
Aynı zamanda insanların doğal olarak okur yazarlık oranları da yükselmiştir, değil mi? Birçok insan çünkü kitap bulabildiği için
Evet, bilgisi. Evet, bilgi ve kültür düzeyleri yükselmiştir. Hızla yayılmıştır artık fikirler. Yani insanlar artık kendi fikirleriyle ilgili kaleme alıp bunu basıma verdiklerinde birçok kişiye yayılıyor. Ve dolayısıyla bilgi hızlanıyor aslında. Kitaplar ucuzlamıştır. Artık el yazması kitaplardan ziyade seri üretimin olduğu kitaplar vardır. Bilgiye ulaşmak artık çok kolay olmaya başlamıştır. Hele ki günümüzde artık internet üzerinden de evet çok daha kolay.
internetle, arama motorlarıyla beraber çok daha kolay oluyor tabii ki.
Yani bulunduğumuz zamanın kıymetini bilmemiz gerekiyor sanırım. Evet, dünyanın şekliyle ilgili türlü deyimlerde bulunan bilim insanları var ki bunlardan biri Thales. Dünyanın yuvarlak olduğu düşüncesini ortaya atan ilk kişi olması yönüyle Thales bizim için önemli. Pisagor'a baktığımızda dünyanın yuvarlak olduğu fikrini dile getiriyor ama ilk kez dünyanın güneşin çevresinde döndüğü fikrini de ortaya atmıştır Pisagor.
Wow.
Evet, Aristo ay tutulması sırasında dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu görünce böyle bir keşif yapıyor. Yani diyor ki evet, dünyanın şekli.
Daha doğrusu böyle fikir sunması oluyor. Çünkü Orta Çağ'a kadar bildiğim kadarıyla Orta Çağ'a kadar dünyanın hatta dünyanın güneşin etrafında dönmediğini, aksine dünyanın merkezde olduğunu, diğer gezegenlerin dünyanın etrafında döndüğü fikri savunuyordu.
Evet. Evet.
Değil yuvarlak olması, hani düz bir alan olduğu düşünüyordu.
Evet.
Tabii keşiflerle beraber, teknolojinin, o zamanki teknolojinin ilerlemesiyle beraber artık yuvarlak olduğunu bulmuşlar, çözmüşler.
Evet. Biruni'ye bakıyorum.
Ama bunu yani 1500 sene önce bunu ortaya atmak, hatta Aristo'nun milattan önce 3384 yıl, yani 2500 yıl önce, aşağı yukarı 2300 yıl önce ortaya böyle bir fikir atması ciddi anlamda müthiş bir zekanın ürünü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de Orta Çağ'da biliyorsunuz biraz daha baskı, Avrupa için söylüyorum. Biraz daha baskıcı bir ortamda bunu söyleyebilmek de büyük bir cesaret işi.
Güzel.
Çünkü belirli bir kısıtlamalar var ve baskılar var ve bu baskılar altında kendi fikrini üretebilmek ve söyleyebilmek çok önemli. Biruni'ye bakıyorum. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü savunan kişi ve şöyle bir şey diyor. Dünyanın merkezindeki çekim gücü varlıkların dışarıya fırlamasını engellemektedir.
Aha, çekim kuvveti.
Evet, çekim kuvvetinden bahsetmiş aslında. Yer çekimine vurgu yapıyor burada Biruni.
Newton bundan çok sene sonra bahsediyor tabii.
Tabii ki çok sene sonra.
800 sene sonra falan bahsediyor.
Kesinlikle ona da geleceğiz. Galileo'ya bakıyorum. Teleskobu kullanarak gezegen ve yıldızları gözlemliyor. Kendisi burada gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlaklığını savunuyor ve savunduğu bu fikrinden dolayı da Engizisyon mahkemesinde yargılanıyor. Yani evet, Orta Çağ'da kilise mahkemesinde kiliseye ters düştüğü için böyle bir yargılanma süreci.
Demin ki bahsettiğim şey. Orta çağdaki baskın, kilisenin baskın. Aynen öyle.
Yani bilgisinden dolayı yargılanıyor. Aslında çok üzücü bir şey. Geçiyorum. Portekizli denizci Macellan hep batıya doğru gidilirse Hindistan'a ulaşabileceğini düşünüyor ve çıktığı bu seferde ölünce de yerine yardımcısı Del Cano ya da El Cano, bu çeşitli söylemi var. Onun yerine geçiyor ve seferi tamamlıyor. Diyor ki hep diyor ben batıya doğru gidersem Hindistan'a ulaşırım. Fakat
Annesi de Hindistan'ın doğuda olduğunu biliyor aslında baktığımız zaman.
tabii ki ama diyor hep hani bu da tabii dünyanın yuvarlaklığını da aslında tabii ki.
Olduğunun ispatı.
Geçiyorum buhar makinesinin icadına. Buhar makinesi buharın içindeki ısı enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren bir makine aslında. Bunu aslında biz nerede görüyoruz? Denis Papin 1679 yılında düdüklü tencereyi icat ediyor.
Wow, düdüklü tencerenin geçmişine bakar mısınız?
Hedefi <laughs> tabii ki.
Aşağı yukarı 450 yıl.
Ve buhar makinesi aslında buhar makinesinin temeli.
350 yıl.
Yani şöyle de diyebiliriz. Bugünkü bu fabrika işleyişinin temeli şu düdüklü tenceredir.
Aslına baktığı zaman buharlı makine, işte buharlı gemiler, buharlı trenler de aynı mantıkla.
Tabii ki.
Buharı basınç gücüyle hareket ediyor.
Hareket ediyor. Tabii hedefi suyu daha yüksek sıcaklıkta kaynatmaktı. Ardından 1698 yılında Thomas Savery buharla vakum etkisi oluşturup suyu içeri çekti. Şimdi Denis Papin bir şey icat etti. Üstüne de ne oldu? Thomas Savery, hocam bu Savery diye mi?
Savory.
Savery buharla vakum etkisi oluşturdu. Yani önce birisi icat etti, ardından diğeri o icat edilen ürünün üstüne bir şey daha koydu. Yani bilimin birikimli ilerlemesi sürecini burada görüyoruz.
Onun bu girişimi de maden ocaklarındaki suyu kolayca dışarı atmaya yarayınca da zaten fabrikalarda da bu çok fazla günümüzde kullanıldı. Günümüze kadar geldi. Günümüzde makineler bilgisayarlar aracılığıyla artık yapay zeka teknolojisiyle kontrol altına alınmakta. Mesela telefonunuza girdiğinizde bir durum, bir şeyi arattığınızda artık size onunla ilgili bir sürü alternatif çıkabiliyor. Mesela telefonlar bir aslında yapay zeka ürünüdür gibi.
Evet.
Kütle çekim kanununa bakalım. Dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üstünde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti yani evrensel yer çekimi de denir. Kütle çekim kanunu bilim dünyasına kazandıran insan Isaac Newton ya da Isaac Newton. Ona göre bir elmayı yere düşüren kuvvetle dünyamızı güneşe bağlayan kuvvet aynıdır. Yani bir çekimden bahsediyor. Ne oluyor? Başına elma düşmesiyle hani uyandı diye biliyoruz ama biz burada fark ediyor aslında. Yani nasıl sabit bir zemine düşebildi? Demek ki onu çeken bir şey var diye düşünüyor. <clears throat> Tabii ki kütle çekim kanunun varlığına dair bazı bilgiler de şu şekilde. Mesela okyanuslarda yaşanan gelgit med cezir olayı. Fırlatılan cisim ve nesnelerin düşmeden önce belli bir yolu takip etmeleri. Dünyanın saatte yüzlerce kilometre hızla dönmesine karşın varlıkların yerinden fırlamaması.
Doğru.
Aslında demek ki bir çekim var ki o onu savurmuyor. Ya da bir...
Aslında o dönmeden dolayı zaten ciddi bir dönüş hızından bahsediyoruz. Bizim dediği gibi savrulmamız lazım.
Evet.
Yani Allah dünyayı öyle bir dengede yaratmış ki bir taraftan hızlı bir dönüş hızı var. Bir taraftan bizi aşağı çeken bir yer çekim gücü var ve biz bunu hissetmiyoruz. Üzerimizde aynı zamanda tonlarca açık hava basıncı da var.
Evet. Kesinlikle.
Yani bunu bizim hissetmiyor olmamız ne kadar mükemmel yaratıldığımızı gösteriyor aslında baktığın zaman.
Evet. Ya da bir cisme uyguladığımız kuvvet ya da mesela top atarken ne oluyor? Belli bir havalandıktan sonra tekrardan yere düşüyor.
Süre havada kalıyor.
Demek ki bir çekim var diyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzda kütle çekim kanununa değindik. Diğer bilim insanlarının bu dünyanın şekliyle ilgili yaptıkları yorumlara değindik. Bu videomuzda da diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize cici bakın.
Hoşça kalın.